Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Thor'la birlikte Dobermanların yanına gideceğiz. En son biliyorsunuz hamile kalmıştı. Bakalım durumları ne? Ayrıca yakın bir zamanda Thor'a eş gelecek. Daisy isminde. O da A secereli bir Amerikan staff dişi ve Thor'dan iki ay büyük. Gel bakalım, gel. Gel. Yakında onun da videolarını çekeceğiz. Artık Thor ve Daisy'nin videolarını çekmeye devam edeceğiz. Şimdi Dobermanlara doğru bir gidelim. Bir bakalım ne durumdalar.
Geçecek misiniz içeri?
Biz geçelim.
Gelin.
Aha.
Gelin köpek içerideyken.
Hop.
Yok yok sıkıntı yok. Geç.
Gel gel.
Zaten giderler. Geç.
Gel gel.
Dur dur dur. Dur bir alışsınlar abi. Tamam otur. Şila tamam. Şila gel. Gel buraya. Hector gel. Gel buraya. Gel.
Hızlı geç.
Gel oğlum gel. Gel. Hector dur. Gel gel. Şşş, çok iyi. Şşş, bana bak Şila. Dur gel oğlum. Hayır hayır. Hector gel. Gel buraya oğlum gel.
<laughs>
Dur yakalayacağım. Gel oğlum. Gel. Tamam. Tamam. Otur. Hector otur. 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 Şila otur. Şila otur. Otur.
Evet.
Aferin tamam. Sor gel. Gel gel. Gel bakalım. Tamam. Aferin. Hayır hayır. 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 Gel gel. Gel. Aferin. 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 Tamam hadi. Gel. Sor. Gel buraya gel.
Thor çok heyecanlı.
Gel. Gel. Hayır, hayır, hayır. Sakın. Hayır. Otur, otur. Thor gel buraya.
Thor gel gel oğlum.
Gel, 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 gel.
Gel bekle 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 bekle.
Otur, otur, otur.
Otur otur. Aferin.
Tamam, aferin. Şila, otur Şila. Şila, otur.
Thor otur sen de. Thor otur.
Hector otur, otur.
Otur oğlum. Aferin.
Aferin, tamam, tamam, tamam.
Tamam.
Tamam, tamam. Alalım mı içeri?
Kavga ederler mi?
Bilmiyorum yani.
Bence ederler.
Bilmiyorum. Yani edebilirler.
Bir deneyelim mi?
Edebilirler. Ha ederlerse ayırabilir miyiz?
Ayıramayız.
Sıkıntı olmaz. Şimdi bunlar iki köpek yani.
Evet, ikisi birden dalarlar.
Köpek o yüzden dişi çok sert yapıyor. Dişi olmasa yani şimdi gelince dişi mesela ona çok havlıyor.
He.
Şey Hector'da sıkıntı yok.
Peki şöyle yapalım mı? Hector'u alıp biraz yürüyüşe çıkalım mı? Şuralarda.
Olur mu? Tamam. Hector çıkaralım. O zaman ben Thor'u uzaklaştırayım biraz.
Tamam oğlum.
Ama önce şeyden bir bahsedelim de.
Tamam.
Arkadaşlar Dobermanların yavrusunu merak eden vardı. E, yavrularda bir problem olmuş. Hamza hocam bize bir anlatsın onu. Hocam ne oldu yavrularda? Durum. Yavrular doğdu bu arada ama
on, on bir tane yavru doğdu. Bir tanesi ölü doğdu. on tane doğurdu. Ama yavrular süt emmedi. Yani çok soğuk günlerde doğurdu. Anne e, hepsini aldı kucağına, altına alıyordu ama yavrularda emme refleksi hiç oluşmadı. Biz e, bir ya acaba olabilir, bir ihtimal olmuş olabilir.
erken mi doğdu hocam acaba?
Eve götürdük bir gece, hani evde biraz kendine gelsinler, şırıngayla besleyelim diye.
Hı hı.
Evde de yavrular sabaha kadar yani devamlı süt vermemize rağmen işte emmediler. Bir emme refleksi oluşmadı. İki tane sağ kalmıştı. Onu da annenin altına koydum. O da bir gün sonra onlar da öldü yani.
Onlara da bakmadı.
Evet. Yani anne bakıyor aslında. Anne annede çaba var ama yavrular emmedi.
Emmedi, hiçbir şekilde emmedi.
Emmediği için de öldüler yani.
Evet arkadaşlar, böyle bir e, durum olmuş. Biz de üzüldük. Çok merak eden arkadaşlarımız vardı. Bundan sonraki eşleşme
Artık yaza getireceğiz. Yani şimdi çok çok soğuk günlerde olduğu için hani belki de ondan yavrular yaşayamadı.
hı hı. Olabilir.
Evet.
Olabilir. Şimdi şöyle bir dışarı çıkaralım. Hector'la Thor'u bir deneyelim. Bakalım arkadaş olacaklar mı? Ben Thor'u bağlayayım Hamza hocam.
Tamam oğlum.
Gel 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 gel.
Hector. Hector.
Hector gel oğlum, gel. Hector gel. Çıkar onu.
Bizimkisinin aklı fikri oyunda.
Ben çok sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum.
Ben de düşünmüyorum. Ama Hector bazen sert yapabiliyor.
Evet, geçen öyle yaptı onu. Ya sert yetiştirmiyoruz ama.
Böyle koklamak yeter. Bunu da serbest bırakabiliriz bence.
Dur. Hector otur. İstersen olmaz. Bir şey olmaz. Şimdi o bağlayacak. İki doğru bahçeye gidelim.
Gel gel Hector gel. Gel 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 gel.
İyi oynuyorlar.
Şşt, hayır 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 hayır
Hayır. Hayır.
Eyvah, eyvah.
hayır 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 hayır.
Hector sakın.
Ha. Tamam bak.
Yok bizimki şey ya.
Ha?
Bizimki biraz daha sıkıntı yok değil mi?
Yok yok.
Yalnız diğer köpek kaçmış, ondan olabilir mi?
Hangi köpek?
Bak.
Aha, sen onu
Şila geliyor. Aman hocam.
Sen onu.
Eyvah. Bir şey yok değil mi? Tamam bana.
Gel buraya. Gel buraya gel. Gel. Kapıya. Kapıya.
Hayır.
Tuncer.
Hayır. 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 Hayır.
Niye saldırmadın?
Adam ne adrenalin yaşadık.
Neyse sıkıntı yok.
Yok yok.
Ne oldu? Öteki mi geldi? Anlaşamıyorlar mı?
Thor bir şey yapmıyor ya. Bizimki oynadılar ama sonradan bizimki saldırıyor.
Telden bir şey yapıyor mu?
Yani
Tamam. Thor'da da bir şey yok.
yani aslında istemiyoruz yani köpeklerin böyle davranmasını.
Hayır. İşte belli olmuyor bazen.
Bazen de oluyor.
Baskınlık kurmak isteyebiliyorlar mesela.
Öteki aslında çok güzel bir köpek, çoban köpeği.
Evet.
Biz bunlara bakmadan önce sürekli içeri girip çıkıyordu.
Ha.
Güzel tatlı bir köpekti.
Şimdi köpeklerin arasındaki ilişki farklı oğlum yani.
Bakıyorduk yani biz ona.
Onlar yani şey yapıyor.
Sevdiriyordu kendini.
Onlar liderlik derdindeler.
İyi bir hayvan.
Liderlik derdinde. Aynen. Bütün mesele o yani.
Evet.
Aynen.
Thor. Gel oğlum. Gel. Aferin. Hayır. Eşek herif ya.
Baştan güzel oynadılar.
İyi oynadılar da.
Saldınız mı ikisini?
Evet sağlık. Bak.
Evet.
Ne oldu?
Daha arkadaş olmaz bunlar.
Zor. Hayır. Çok ayıp. Çok ayıp.
Ne yapıyor?
Ya o Allah'tan evcil yani, eğer evcil olmasa yani o işi ciddiye alsa daha farklı olur sonuçları da.
Thor mu?
Evet.
Şey yapmıyor, o çok saldırmadı. Bizimki biraz.
Öncekinde Thor çok agresif.
E, daha önce öyleydi yani. Bu sefer
Tam tersi oldu.
Ama o zaman dişinin kokusunu alıyordu büyük ihtimalle.
evet.
Muhtemelen.
Neyse siz o köpeği yine de öyle sakin yetiştirin de o, çünkü bunları kontrol edemiyorsunuz.
Yanıktı yani.
Bunları gene biraz edebilirsiniz de.
Aynen.
Evet.
Bizde bir tane vardı bundan. Biraz daha iriceneydi. Aynı birebir Amerikan Staff.
Hı hı.
Ama çok milleti saldırıyordu.
Geliyor şimdi, eş geliyor.
Gelen geçen herkesi ısırıyordu.
Ha. Ama biz çok sosyal yetiştirdik.
Ya tabii öyle olmaz.
Evet. İşte bazen kazalar oluyor.
Oldu mu? Yani yapacak bir şey yok.
Ama o, o kazalar sayesinde şu an Thor sosyal. Biz daha önce mesela köpekler de sorun çıktı oldu ama geçen kocaman bir kangal geldi kapıya.
Ya.
Ya yarım saat oynadılar.
Ya.
Dev gibi kangal ya.
Ya. Aferin oğlum. Aferin.
Sizin köpeğiniz de çok güzel.
Güzel köpek.
Hamza hocam biz kaçalım. Senin de çok zamanın yok.
Ne, ne demek?
Tamam, görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz abiciğim.
Kendine iyi bak.
Hoşça kalın.
Kardeşim görüşürüz.
Görüşürüz, iyi günler, sağ olun.
Hadi hoşça kal.
Hadi, hadi iyi günler. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, buluşmamızda sorun çıktı. Videoda da izlediğiniz gibi ama sosyalleştirirken böyle sorunlar yaşayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi Thor'un herhangi bir agresifliği yoktu. Herhangi bir saldırma şeyi yoktu. Sadece kendini savundu. Ama bu kazalar olabiliyor ve biz bu kazalar sayesinde şu an bu kadar sosyaliz. Çünkü bilemiyoruz. Mesela Doberman da ilk başta çok güzel oyun oynuyordu. Ve sonunda olayı kavgaya çevirdi. Birden döndü. Ardından bir çoban köpeği geldi. O bize saldırdı. Allah'tan orada çok bir sıkıntı çıkmadı. Thor püskürttü hemen köpeği. Bakalım bundan sonra zaten sosyalleştirmek için ekstra bir çabamız gerekmeyecek. Çünkü Thor'a eş geliyor. Daisy geliyor. O da A secereli bir Amerikan staff. Bundan sonra daha çok Thor ve Daisy videoları olacak. İlerleyen zamanlarda da bir kangal almayı düşünüyorum. Sivas Kangal köpeği. Thor ve Daisy'nin yanına. Onu da belki eşiyle birlikte alırım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Thor'da herhangi bir şey yok. Sadece ufak tefek bir iki çiziği var. O da çok önemli şeyler değil. Diğer köpekte de herhangi bir sıkıntı, sorun yoktu. Herhangi bir yaralanma vesaire olmadı. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.